Yürek yorulunca ter gözden akar. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Cahille girme münakaşaya. Ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına. Kötülük yaptın mı kork, çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkarır. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. Kır oğul zinciri, hür gez, hür konuş. Yok mu altından, gümüşten bir kurtuluş? Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde? Dikenin itibarı gül himayesinde. İnsan her şeyi göremez. Sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman? Bilmem. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Ok gibi doğru ol da yaydan kurtul. Çünkü her doğru okun yaydan fırlayacağına şüphe yoktur. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mana derinliğindendir. Şarap küpü nereye konursa konsun şaraptır. Gül, mezbelelikte bitmekle kötü olmaz. Şarap altın tasa konmakla helal olmaz. Kim ne olursa olsun, sevgili bizim olsun tek, canı canımız olsun. Gülü gülene ver, kalbi sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver.